Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Habibu dara salavat. Rabbim sohbetimizi hayırlara vesile eylesin. Bir yolculuğa çıkacağız. Sahabelerden, Hulefai Raşidinden, önemli kişilerden, İslam tarihinde, dünya tarihinde de etkin olmuş kişilerden birisinden bahsedeceğim bugün. Hazreti Ali radıyallahu anh. Kendi künyesi Ebu Talip, babasının adıyla. Yine Ebu Turab, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün toprağın üzerinde gördüğü zaman ifade ettiği ey toprak babası olarak ifade edilen sahabi, önder ve lider şahsiyet. Gerçekten de İslam ilimlerde de, hadis sahasında da, tefsir sahasında da, yine liderlik sahasında da önderlik yapmış. Fıkıha etki etmiş. Hatta bir cilt kitap tutacak kadar fıkıh anlayışı var. Şimdi kısaca onun hayatına baktığımız zaman 3 döneme ayırabiliriz Hazreti Ali'nin hayatını. Bunlardan birisi Hazreti Peygamber dönemindeki hayatı yaklaşık 25 yıllık dönem. Yani 5 yaşında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor ve Hazreti Peygamber Refik Ala'ya yükselene kadar yanında yaşıyor. İkinci olarak hayatını ise şöyle diyebiliriz, yani ikinci hayatı da Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Hazreti Peygamber sonrasındaki dönemdeki hayatı. Yani bu da Hazreti Peygamber sonrasından 3 halifenin dönemi. Ve son olarak son 5,5 yıl dediğimiz hilafet dönemi. Bu da Hazreti Ali'nin hayatındaki gerçekten çalkantılı bir dönem diyebileceğimiz dönem. Zor bir dönem. Yani Hazreti Ali'nin hayatını baştan sona özetleyeceksek istikamet insanı. Yani ta temelde çocukluğundan itibaren şirke düşmemiş, küfre girmemiş bir insan. Yine Hazreti Peygamber'in terbiyesinde geçmiş birisi. Şöyle bir olay anlatılıyor. Baştan şöyle hayatının sıralamasını yaparsak Hazreti Ali radıyallahu anh 5 yaşında Mekke'de ciddi bir kuraklık oluyor. Bu kuraklıktan Ebu Talip etkileniyor ve Hazreti Peygamber de kendisi bir noktada vefa gösteriyor Ebu Talib'e ve ondan evlatlarını almasını istiyor. Hazreti Abbas'la beraber, amcasıyla beraber diyorlar ki Ebu Talip zor durumda, biz onun evlatlarına bakalım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'in en küçük oğlu olan Hazreti Ali'yi alıyor. Hazreti Ali 5 yaşında Hazreti Peygamber'in evinde yaşamaya başlıyor. Ta ki Medine'ye göçene kadar, hatta evlenene kadar diyebiliriz. Hicretin 2. yılında evleniyor. Kısaca değerli kardeşlerim, bu süreç içerisinde Hazreti Ali'nin çocukluğu noktasında, gençlik noktasında, evet, Şia kaynaklarda bir sürü uydurma var. Bunları bizim kabul etmemiz mümkün değil.
Hazreti Ali'nin hayatında bir diğer önemli nokta gençlik dönemi noktasında Hazreti Peygamber hicret esnasında yatağında yatıyor. Böyle büyük bir cesaret örneği sergiliyor Hazreti Ali. Sonra Medine dönemi ve Bedir Savaşı'nda Nadr bin Haris adındaki müşriği öldürüyor. Yine Bedir'de sancaktarlık yapıyor. Büyük başarılar elde ediyor. Hazreti Ali sayesinde zafer elde ediliyor. Uhud Savaşı'nda Hazreti Peygamber'i koruyor. Hazreti Peygamber hendeye düşüyor. Bu yine Hazreti Ali'nin Hazreti Peygamber dönemindeki önemli olaylardan birisi. Hazreti Ali radıyallahu anh Bedir Savaşı sonrasında evleniyor. Sonrasında diğer savaşlara katılıyor. Sadece zorluk seferi diyebileceğimiz sefere katılmıyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Sonra Hazreti Peygamber'in teciz ve tekfinde bulunuyor. Tabii ki yine Hayber fethinde çok önemli başarılar elde ediyor Hazreti Ali radıyallahu anh sayesinde Müslümanlar. Ve 4 halife döneminde yaklaşık 25 yıllık süreçte Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e ve Hazreti Osman'a danışmanlık yapıyor. Hatta Hazreti Ömer'in şöyle bir sözü var. Diyor ki eğer Ebu'l Hasan'ın babası olmasaydı, Ebu'l Hasan olmasaydı Ömer helak olurdu. Gerçekten de Hazreti Ali Hazreti Ömer'in bir takım yanlışlarını düzeltiyor. Yine Hazreti Osman dönemine geldiğimiz zaman Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Osman'ı bir takım hususlarda uyarıyor. Valilerden gelen şikayetleri değerlendiriyor. Hazreti Osman'a bir takım önerilerde bulunuyor. Ancak bu tutulmadığı için öneriler, yani bir noktada danışmanlık hizmeti noktasında yerine getiriyor ama Hazreti Osman bu danışmanda tutamadığı için gerçekten de kanıyla ödüyor. Sonrasında Medine'de Hazreti Ali'ye biat ediliyor ve sonrasında İslam tarihinin en zor olayları gerçekleşiyor. Bunların başında Cemel hadisesi Hazreti Ayşe annemizde mücadele noktasında. Hazreti Ayşe annemiz noktasında şunu diyebiliriz. Müslümanların ya halifesi olan Hazreti Osman'ın katilinin bulunmasını istiyor. Hazreti Ali acele edilmemesini istiyor. Bunu Hazreti Ayşe'nin safında Zübeyir bin Avvam gibi sahabenin, hatta Aşere-i Mübeşşer'in önemli kişileri var. Kısaca savaş Hazreti Ayşe annemizin etrafına döndüğü için devesinin etrafında Cemel vakası olarak ifade ediliyor. Tabi savaş aslında Hazreti Ali de Hazreti Ayşe annemiz ve diğer büyük sahabeler de savaş yapmamak istiyor. Ancak birileri fitneyi artırınca savaş oluyor. Gerçekten de büyük miktarda Müslüman kanı dökülüyor. Yani Hazreti Ali yine bu noktada merhametli olarak görüyoruz. Onlar için bağışlanma diliyor. Sonrasında Muaviye ile mücadelesi var. Yani şöyle baktığımız zaman Muaviye Hazreti Ali'nin valisi, Şam valisi, ona biat etmiyor.
Sıffin Savaşı'na geldiğimiz zaman burada çok önemli yine hadiseler var İslam tarihinde. Hem kelami açıdan, itikadi açıdan tartışmaların başladı. Yine diğer noktalarla ilgili, siyasi noktada da, yani mezhepleşme noktasında da. Sonra burada tahkim olayı oluyor biliyorsunuz. Sıffin'de Muaviye ve yenilecek, yani Şam ordusu yenilecek bir noktada. Bunun üzerine Amr bin As, Mısır Fatih, gerçekten Mısır'ı fethetmiş, bize kazandırmış önemli bir kişi. Bu diyor ki Kur'an mızraklarını, Kur'an sayfasını, daha doğrusu Şam musafını mızrakların ucuna takıyorlar ve onun sonucunda hakem olayı gerçekleşiyor. Ve böylece haricilik dediğimiz, yani İslam'da ilk bölünmelerden birisi meydana geliyor. Yani Hazreti Ali dönemi bir noktada kırılmaların yaşandığı dönem. <coughs> Ama buna rağmen Hazreti Ali radıyallahu anh istikametten vazgeçmiyor. Yani en önemli diyebileceğimiz unsur değerli kardeşlerim istikamet. Sonra Nehrevan Savaşı var. Haricilerle mücadelesi. Onların bir kısmını Abdullah bin Abbas'ı gönderiyor. İkna diyorlar ama bir kısmı da ikna olmuyor. Tabi bardağı taşıran olaylar da var. Kısaca bunları sizlere arz etmiş oldum. Hazreti Ali radıyallahu anh hariciler tarafından, Abdurrahman İbni Mülcem tarafından şehit ediliyor. 661 yılında. Yaklaşık 57-58 yıllık bir hayat var. Kısaca ilk Müslümanlardan diyebileceğimiz kişi 10 yaşında, 11'de diyor bazı kaynaklarımız, Müslüman oluyor. Kısaca İslam'ın yüz akı kişilerden birisi. Şunu tavsiye ederek bugün Hazreti Ali noktasında konuşmamı bitirmek istiyorum. Yani Hazreti Ali ile ilgili ciddi manada efsaneler var değerli arkadaşlar. Bunu bu noktada dikkat etmek gerekiyor. Yani çok fazla. Kısaca bu noktada bilgilenme, bilinçlenme adına size tavsiye ederim. İslam Ansiklopedisi Hazreti Ali maddesini okumanız. Evet. Rabbim Hazreti Ali İslam tarihini anlayanlardan eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Sizleri bizleri iki dünyada aziz eylesin. Amin.